Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kur'an Maide suresinde içki ve kumarın zararlarından bahsettikten sonra فَهَلْ اَنْتُمْ مُنْتَهُونَ, artık bu iki zararlı şeyden vazgeçtiniz değil mi diye bir soru soruyor. Bizler bu soruyu biraz daha genişletip kendimize tekrar soralım. Gıybet etmekten vazgeçtik mi? Dilimizle insanlara zulmetmekten vazgeçtik mi? Hak yemekten, hukuksuzluk yapmaktan vazgeçtik mi? Komşumuza zarar vermekten vazgeçtik mi? Meslektaşlarımıza haksızlık yapıp zulmetmekten vazgeçtik mi? Faiz kredi almaktan vazgeçtik mi? Haramlara bakmaktan vazgeçtik mi? Rüşvet alıp vermekten vazgeçtik mi? İnsanların kusurlarını araştırmaktan vazgeçtik mi? Rabbimizin razı olmadığını bildiğimiz ne kadar kötü ahlak ve davranışımız varsa ondan Allah'ın rızası için vazgeçtik mi? Elhamdülillahi Rabbil Alemin.